Hey!
Şükran Günü'nü kutlamanın en iyi yolu ziyafet çekmektir. Minikler, bana çiftlikte yardım etmek ister misiniz? Hadi gidelim. Ziyafet ancak ekip olarak hazırlanır. Sunny süsleri bulacak. Berry elmaları toplayacak. Ve Chili, sen de bal kabaklı turta yapacaksın. Şimdi her şeyi hazırlama vakti. Mısır kabuklarını süs olarak kullanmak harika bir fikir Sunny.
Hmm. Mm-hmm.
Olamaz. Sunny, kayıp mı oldun? Endişelenme, her şey yoluna girecek.
Oh.
Berry, elma ağaçları şurada. Elmalara ulaşabilir misin sence? Dikkat et. Çok lezzetli görünüyorlar. Biraz Sunny ve Chili'ye de bırak. Wow! Turta için hangi bal kabağını seçeceksin? Onu nasıl kaldıracaksın? Of!
Hey!
Harika fikir Ben. Sen ve Chili bal kabaklı turtayı birlikte yapabilirsiniz.
Yay!
Wow, bal kabaklı turta harika görünüyor. Ziyafet için okula gitme vakti. Berry, elmaların çoğunu yedin mi? Minikler, Sunny nerede?
Hmm.
Sunny, işte buradasın. Başkalarıyla paylaşmak çok güzel. Şükran gününüz kutlu olsun. Chili tüm bu lezzetli yemekler için teşekkür ediyor. Berry okul için teşekkür ediyor çünkü öğrenmeyi seviyor. Ve Sunny de onu kaybolduğu zaman bulan arkadaşları için teşekkür ediyor.
Huh?
Zavallı Çili iyi hissetmiyor. Gidip yardım getirebilir misin?
Oh.
Huh? Oh. Lali lali poo. Ah. Aha. Ah, na. Voilà. Whatever. Ah.
Çili'nin soğuk algınlığını kapmamak için maske takmalısınız çocuklar.
Oh. Nabaro. Namana. Mhm. Hmm. Ha. Ha.
Bu senin kalp atışın Çili. Çili'ye çok yaklaşma Sunny.
Ha. Aha.
Aferin, her zaman mendil kullan. Bu şeker değil Sunny, ilaç. İşte sen ve Berry'nin alabileceği bir şeyler var burada.
Mhm.
Önce ellerinizi yıkayın. Ve Çili iyileşene kadar da ona çok yaklaşmayın. Oley! Çili iyileşti. Yataktan çıkmadı, sebzelerini yedi ve soğuk algınlığını kimseye bulaştırmadı.
Hey!
Hey bebekler, Korsan Carl'ı nasıl buldun? Hazine avı için hazır mısın? Eğer başarılı olursan o zaman bir hazine olacak.
Ne arıyorsunuz bebekler?
Huh?
Bu bir hazine haritası. Ne diyor Sunny?
Hmm.
Yani harita sana buraya gelmeni söyledi ha? Ne kadar gizemli. Kendinize bir bakın çocuklar. Gerçek korsanlar gibi görünüyorsunuz. Hey Billy, bakıyorum da sen de hazine avının bir parçası olmuşsun. Eğer hazineyi çıkarmak istiyorsanız bir küreye ihtiyacınız olacak. İyi işte bebekler. Aferin, hazinenin nerede gömülü olduğunu buldunuz. Hadi kazmaya başlayalım. Endişelenmeyin bebekler. Bunun gerçek bir hayalet olduğundan eminim. Sadece şekerini çalmak istiyor.
Oh? Huh? Oh! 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 Huh?
Vay canına, ne hoş bir hazine. Ve ne macera. Teşekkürler Carl, teşekkürler Billy. Hadi Sunny. Bu eğlenceliydi.
Hey.
Minikler, Marley size akrobasi öğretmek istiyor. Hazır, başla. Bu harikaydı. Bir tane daha yap.
Hey. Eh.
Marley, sanırım minikler rampada da gitmek istiyor.
Hmm.
Bebeklerin inip tekerleklerinden geçmesini mi istiyorsun?
Eh.
Barry, ilk sen başla. Hazır, başla. Hadi Barry. Büyüdüğünüzde büyük rampayı kullanacaksınız.
Huh?
Aha! Marley'nin seni ters döndürmesini mi istiyorsun? Chili, ilk sen git. Muhteşem.
Oh.
Olamaz. Sunny korktu. Sunny, Marley'e güven ve kendine inan.
Huh?
Başardın Sunny, muhteşem. Minikler, Marley çok büyük. Onun yerine siz birbirinizi çevirseniz. Aferin Barry, vay canına. Çok eğlenceli. Unutma Sunny, kendine inan.
Hey.
Marley, bir seferde tüm miniklerin üzerinden mi atlamak istiyorsun?
Uh-huh.
Harika iş çıkardın Marley.
Hey.
Bu harika bir dönüştü.
Uh-huh.
Minikler, siz de dönmeyi denesenize.
Uh-huh. Oh.
Vay canına! Eğer vazgeçmezseniz neleri başarabileceğinizi gördünüz mü? 1, 2, 3, başla! Bu iyiydi Marley. Minikler, diğerlerine güvenmeyi, kendinize inanmayı ve sınırlarınızı bilmeyi öğrendiniz mi? Eğleniyor musunuz minikler? Çamur birikintisinden uzak durun.
Hmm. Hmm. Hmm?
Barry, çamura batacaksın.
Hmm.
Mahsur mu kaldın?
Hmm.
Minikler, Berry nerede? Bakın minikler, Berry mahsur kalmış. Ona yardım mı etmek istiyorsunuz? Berry'e ulaşmak için onu mu kullanmak istiyorsunuz? Dikkatli ol Çili. Eyvah, Çili de mahsur kaldı. Uçurtmayı miniklere mi atmak istiyorsun? Pekala minikler, hazır olun. 1, 2, 3. Bakın, işe yarıyor. Olamaz. Berry başka bir çamur birikintisine battı. Üzgünüm Sunny, işe yaramadı.
Hmm.
Sunny, sana yardım edebilecek güvenilir bir yetişkin bul.
Uh-huh.
Matilda sana yardım edecek. Çili ve Berry çamura battılar ve yardımına ihtiyaçları var.
Hmm.
Hadi gidip Çili'ye yardım edelim. Ah, minikler artık güvende.
Hmm.
Öğüdümü unutmayın minikler. Her zaman güvenilir bir yetişkinden yardım alın.
Mhm.
Ne güzel bir kule bebekler. Oh-oh, kule yıkılmak üzere. Ah hayır, bebekler yaralanabilir. Dayanın bebekler. Amber daha iyi hissetmenizi sağlayacak.
Hmm.
Berry ve Sunny'yi tutan Chili'ydi. Vitamin hemen işe yaradı. Herkes daha iyi hissediyor mu?
Oh!
Bebekler, Amber'a yardım etmek ister misiniz? Önce lastiklerinizi yıkayın.
Hmm. Hmm.
Yüz maskesi sizi hastalıklara karşı koruyacak. Önce sıcaklığı kontrol edelim. Bu yüksek sıcaklık gösteriyor. Şimdi sıcaklığını düşürmek için ona ilaç verelim. Öksürüğün yayılmasını önlemek için ağzını kapatmalısın. İyi işte bebekler. Gidip biraz dinlen ben. Burnun tıkalı mı Billy? Soğuk algınlığın var mı? Barry, burnunu silmesi için Billy'e biraz peçete ver. Burnunu silmek için her zaman peçete kullan. Chili, Billy'e soğuk algınlığı için bir ilaç verir misin lütfen? Kısa sürede daha iyi hissedeceksin Billy. Aferin bebekler. Çok fazla dondurma mı yedin Kerry? Kalp atışlarını kontrol et. Kalp atışları normal. Tamamdır bebekler. Hadi Kerry'nin ateşini kontrol edelim. Ateşi normal. Kerry'nin ağrıyan karnı için ilaca ihtiyacı var. Hayır Barry, o mavi hap.
Mhm.
İyi işti. Kerry yakında çok daha iyi olacak. Bebekler, başkalarına yardım etmek hoş değil mi?
Woohoo! Mhm.
Amber'ın sizin için bir ödülü var.
Ah!
Aa, ilk önce ne yapmalıydınız?
Ah!